Sevgili arkadaşlar, bayramınız mübarek olsun. Biz bu bayramı her zamanki gibi sağ olsun akrabalar, eş dost, sevdiklerimizle birlikte geçirdik. Bir bayram daha geçti. Rabbim herkese daha öncekilerden çok daha güzel bayramlar yaşatsın. Kimsenin düzenini bozmasın, sağlığını bozmasın, huzurunu kaçırmasın. Rabbim güzel günler nasip etsin. Allah'a bin şükür. Misafirlerimiz 3 gün boyunca bizi mutlu ettiler. Bizim gidemediklerimiz geldi. Videonun sonunda aile fotoğraflarını da koydum. İlk gün akıl etmedik ama <laughs> ikinci gün çektik. Anacığım da geldi arkadaşlar. Annemi de gördüm. Bir sürü çiçekler verdim. O mutlu oldu. Ben mutlu oldum. Bu sardunyaları da Talhalar geldi üçüncü gün. Nuray Hanım, eşi, Akif, Talha, bir tane daha vardı. Güzellikleri getirmişler. Gübrelerini de getirmişler yanlarında. Velhasıl size söylemek istediğim güzel bir bayram geçti. Rabbim yenilerine nasip etsin. Tohumlarla ilgili gelişmeler de var arkadaşlar. Yeğenime verdim. Allah izin verirse çarşamba günü kargoya verecek. Birkaç kişiyi aradım adres değişikliği var mı diye ama daha teyit ettireceğim. Ona külfet olsun istemiyorum. Böyle arkadaşlar. Gençlerimiz, çocuklarımız, anacığım böyle güzel, hoş bir bayram geçirdik. İyi bayramlar, mutlu bayramlar size.